Evet arkadaşlar, şu anda Esenceli Köyü muhtarlığındayız. Burası Ömerli Barajı çevresinde kıyısında yer alan şirin bir köy. İstanbul'a yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta. Gayet başarılı, güzel, sessiz, sakin, kafa dinleyeceğiniz yer. Köy konağı mevcut. Köy konağı şu anda boş durumda. Buraya gelip sigaranızı tüttürebilirsiniz. Fakat çay ve içecek yok. Konağın içi bu şekilde. Çok güzel eski bir soba var. Su sebil. Oturduğunuz yerde manzara bu şekilde. Gayet güzel bir yer. Evet, burada kendimize de merhaba diyelim. Biraz motorumu göstereyim size. Motor iki bin beş model Piaggio X dokuz beş yüz C C. Yaklaşık beşinci senedir bende. iki bin on ikide almıştım. İşte geçen bir düştük. Şurası ve şu aşağıda görüldüğü şekilde çizikler mevcut. Bununla Eskişehir, Çanakkale iki defa, Gökçeada turları yaptık eşimle beraber. Gayet yeterli bir motor. Hem şehir içinde hem uzun yolda sizi üzmeyen bir motor. Şu anda otuz yedi bin kilometrede. Motorlarda en büyük sıkıntılardan biri, devrildiğiniz zaman aynaları kırılıyor. Sol ayna en son düştüğümde kırıldı. Tıpkı ayağımda olduğu gibi ayağımızı da kırdık o zaman. Yapıştırdım. Uzun bir süre koli bantıyla kullandıktan sonra yapıştırdım. Normalde ayna şu şekilde katlanabiliyor. Başarılı. Burada interkomu vardı ama belli bir müddet sonra çalışmamaya başladı. Bagajı uzaktan kumandayla açılabilir. Şöyle gördüğünüz gibi bir kaskı alacak boyutlarda. Şimdi daha önce gitmediğim şu yoldan bir gidip deneyelim bakalım. Biraz yol bozuk ama herhalde gideriz.
Maalesef aslan, köpekler girdiğimiz bir yer Şile yolunda çukurlar adam geçiyor burada. Ama manzara şahane. Çok güzel. Ağırdaki adam ağırdaki adam arkadaşlar.